Ulan buradan hepsi gelir ya vallahi.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, yazıya yazıya, yazıya yazıya. Koymadı koyun ile, koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, çekirge, hoplayıver çekirge.
Bilir misin hanım Gülsüm'e ne çıktı?
Piyango mu çıktı yoksa bey?
Onun gibi bir şey, bil bakalım.
Kısmet mi çıktı?
Ne cuman bu bu ne kısmeti, kısmet demek istedin herhalde.
He ya tam onu diyecektim.
Aferin sana, evet ondan çıktı.
Peki kim? Herif kısmet kim?
Kısmet de kim?
Hayır, Gülsüm'e çıkan kısmet kim?
Düşünürüm, sen de düşün.
Olur. Ana baba ne oluyor burada?
Ne bakıyorsun kızım, sen de düşün.
Olur.
Yok hanım, ne düşünürük biz?
Gülsüm'ün kısmetini? Ne? Bana kısmet mi çıktı?
Ne? Bana kısmet mi çıktı? Ee, ya?
Ne duruyorsunuz öyleyse? Verin gitsin.
Kime vereceğiz kız?
Ben adama.
O kim? İşte onu düşünürük.
Baba beni kim istedi?
Karşı köyden biri.
Herif madem biliyordun neden söylemedin?
Ne düşünürdük canım biz?
Gülsüm'e çıkan kısmet.
Hay Allah, ben de ne düşünürdük diye düşündüm.
Peki kim? Kim bu adam baba? Hali vakti yerinde mi?
Çiftçi sen de şehzade istemez ya.
Nerede görmüş beni?
Görmemiş ki.
Bey bu nasıl iş? Kızı görmeden mi alacak bu salak adam?
Görmeden olur mu kadın? Görecek tabii.
Ne zaman?
Neredeyse gelir.
Amanın ana kız hemen ortalığı toparlayalım.
Kapı çalınıyor, kim o?
Benim haber yollamıştım. Aldınız mı?
Haber bu kaybolur mu? Aldık tabi. Gülsüm gel kız buraya. Şey oğul bizim kız kıt akıllıdır da.
İşte geldim, deminden beri ne bağırıp duruyorsunuz? Bu da kim?
İşte bu kısmetin.
Adım İsmet.
Kızım hele sor, Kısmet Efendi ne içmek ister? Ne içecek? Şıra tabii.
Neden?
Bizim şıramız değil ondan. Aptal bir insan şıra içer.
Şey oğul bizim kız kıt akıllıdır da.
Aman aman böylesi daha iyi.
Sırayı bozma, sırayı bozma.
Ağlarım tabii.
Kız koca ekiyorum diye ağlanır mı?
Salam abi ne zaman geliyor?
Şu baltayı alıyorum.
Yarın Allah izin
Yarın mı geliyor? Ha.
Ben evlenince çocuğum olmayacak mı?
Geldi de kaçırttık ya.
Olacak.
Nasıl kaçırttın?
O balta çocuğa düşmeyecek mi?
Kars'a kaçtı.
Kars'a mı gitti?
Esnaftan kız, vay torunum, vay talihsiz.
Aha. Ne zaman geldi?
Pazartesi geldi. Şey, pazar akşamı geldi, dün gitti.
Ha, Kars'a gitti.
Bey yetiş.
Ne oldu?
Torunumuz olmayacak mı?
Olacak.
Bu balta torunumuzun kafasına düşerse ne olur?
Ben bunu hiç düşünmemiştim ay torunum, ay yavrum.
Yahu sabahtan beri sizi dinliyorum orada. Çok safsınız ha.
Ay torunum, ay yavrum.
Yahu kesin şu alamayı. Bakın baltayı aldım orada. Artık çocuğunuza bir şey olmaz.
Vay ne kadar akıllıymış bu kısmet efendi. Allah razı olsun evladım.
Bakın ben Gülsüm'en akıllı değil diye alacaktım ama dünyanın en aptal kızıyla da evlenemem.
Ana ana almayacak bu adam beni.
Alır kızım. Belki de en aptal değildir. Bunu öğreneceğim.
Nereden öğreneceksin?
Şimdi yola düşeceğim. Eğer kızınızdan daha aptal birini görürsem gelir kızınızla evlenirim. Beni beklesin.
Mecburen bekleyeceğiz.
Benden aptal insan yoktur. Bulamaz, evlenemeyeceğim.
Sözüm söz. Hadi hoşça kalın.
Merak etme kızım, buralar aptal dururdur. Döner alır seni.
Kolay gelsin hemşerim.
Kolayca başına gelsin. Anam veren demişiz, burnumdan geldi.
Hele böyle çalışıyorum.
Eşeği yukarı ağaca çıkartacağım.
Eşek ağaçlarını yapacağım.
Görmüyor musun hayvan kadar? Sana aslanım gibi.
İyi de eşek ağaçlarını yapacağım.
Manzara şuraya tövbe yarabbim. Karnını doyuracak karnını.
Yani ağaca karnını doyurmak için mi çıkacak?
Lan git işine sorgun bana mısın sen?
Kızma sahiden merak ettim.
Aydara bak.
Yaprak.
Ha demek ki kör değilsin. Ya kör olmaydın ya da aptal. Demek ki kör değilsin.
Ama şöyle yapsan, dalı tutup aşağı çeksen, öyle yedirsen daha kolay olmaz mı?
Vay canına.
Ya.
Ya sen sandım gibi Aptal değilmişsin be.
Sana bu kadar yeter. Hadi eyvallah.
Uğurlar ola.
Ayda yılda bir kısmet çıkmıştı, onu da kaçırdık kız. Ana, sence bu adam gelir mi? Ana!
Ne oldu kız?
Bu adam gelir mi gelmez mi diyorum ya.
Ne bileyim kız.
Üç gündür şura bardağında bekliyorum. Yemedim, içmedim. Kim o?
Benim İsmet.
Aa, İsmet gelmiş. Hoş geldin İsmet.
Hoş bulduk.
Bak geçen gün treni demiştim, sakladım Ali.
Yani üç gündür bardakla beni mi bekledin?
Ne var bunda? Başka işin mi var sanki?
Ya hiç gelmeseydim?
Babam mutlaka geri döner dedi. Benden aptallar da varmış bu dünyada. Söyle bakalım, sen alacak mısın?
Alacağım Gülsüm, alacağım.
Yaşasın, demek benden aptallar da var bu dünyada. Ne gördün anlatsana.
Bir adam gördüm. Aç olan eşeği zorla ağaca çıkarmaya çalışıyordu. Zavallı hayvan itip duruyor.
Ha ha ha! Aptal adam! Eşek öyle itmeyle kalkmayla ağaca mı çıkarmış? Önce kendi çıkacaktı, sonra eşeği yukarı iple çekeceğiydi. Öyle daha kolay olurdu.